Merhabalar sevgili Kova ve yükselen Kova burcu kardeşlerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir videoyla, çok güzel bir içerikle, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah keyifle dinlersiniz, sevgiyle hayatınıza kabul edersiniz. Biliyorsunuz ki videolarımız kolektiftir kardeşler, kişiye özel değildir. İzlerken, beğenirken, yorum yaparken genel olduğunu unutmayalım. Sizlere uyanları sevgiyle kabul edin, uymayanları evrene salın gitsin. Bu arada yeni gelen kardeşlerim olmuş. Sağ olun, var olun, bana verdiğiniz desteklerden ve ilgilerden dolayı da ayrıca hepinize minnettarım. Size uyanları dediğim gibi sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene salın gitsin sevgili kardeşlerim. Bu sizin fincanınızın içi dostlar. Sizler de beniyle beraber görün. Sevgili Kova, yükselen Kova, ay ve güneş burcu Kova olan sevgili kardeşlerim. Arkadaşlar WhatsApp irtibat numaram burada yazıyor. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Ne dedik? Geneldir, özel değildir. Size uyanları sevgiyle uyumlanın, uymayanları evrene salın gitsin sevgili Kova ve yükselen Kova burcu kardeşlerim. Şimdi arkadaşlar öncelikle bu hafta ikili görüşmeleriniz var. Bu hafta parayla bağlantılı, bakın parayla bağlantılı bir haber bekliyorsanız bu haber size geliyor ve ikili görüşmeleriniz var arkadaşlar. Bu ikili görüşmelerden sonra sizler artık yeni bir proje üstünde çalışmaya gayret edeceksiniz. Düne kadar nasıl çalışıyordunuz bilmiyorum ama artık bu yeni dönemde bu ikili görüşmenizden sonra, yani çünkü farklı farklı insanlarla iki defa, bir defa, üç defa fark etmez sizin görüşmeleriniz olacak ve bu görüşmelerden sonra artık yeni bir projeye merhaba diyeceksiniz sevgili Kova ve yükselen Kova burcu kardeşlerim. Onun haricinde arkadaşlar elinizi açıyorsunuz. Bir şeylerin iyi gitmesi için, bir şeylerin doğru gitmesi için, bir şeylerin yoluna girmesi için böyle iki elinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz kardeşler. Bakın dua ediyorsunuz. İki elinizi açmışsınız, dua ediyorsunuz ve ettiğiniz dualar kısa sürede hayatınıza nail olacak. Çünkü çok dürüstçe, çok mertçe, çok delikanlıca bir şeyler istiyorsunuz ve bu istediğiniz er ya da geç olacaktır. Arkadaşlar özellikle uzun zamandan beri ilişki yaşayan, yani biriyle bağlantılı, biriyle beraber, yani bir ilişki yaşıyorsunuz ve artık bu ilişkinin adı olsun istiyorsunuz canlar. Yani diyorsunuz ki artık ben evlilik istiyorum. Ben artık yuva istiyorum. Ben artık çoluk çocuk sahibi olmak istiyorum diyorsunuz ve bu isteğiniz var, yok değil. Bu isteğiniz var ve Allah'ın izniyle 3 gün içerisinde mi, üçlü geçen bir dönemde mi partnerinizle karşılıklı konuşacaksınız ve artık o da gerçekten sizi istediğini ve sonunda ne yaparsa yapsın son kapı sizin olacağının farkına varmış ve bu hafta bir nikah kıyacaksınız.
Düğün, nişan, şu bu yok arkadaşlar. Sade güzel bir nikahınızı kıyacaksınız. Sadece sevdiklerinizi çağıracaksınız. Yani böyle birebir yakın sevdiklerinizi. Örneğin senin ailenden 5-10 kişi, onun ailesinden 5-10 kişi toplasan 30 kişi etmez yani. Sade bir nikah kıyacaksınız. Sonrasında evinizde bu nikah için güzel bir mevlüt okutturacaksınız sevgili Kova burcu kardeşlerim. Belki sizin hayalleriniz farklıydı arkadaşlar. Belki diyordunuz işte ben şöyle bir düğün istiyorum, kır düğünü istiyorum, yaz düğünü istiyorum, kış düğünü istiyorum vesaire. Şöyle bir ev istiyorum, şöyle eşyalar istiyorum, bu kadar altın istiyorum vesaire. Ama baktınız ki yok, hiçbir şeyin tadı tuzu yok. Bu kişiyi kaybediyorsunuz. Bu kişi de siz bunları istedikçe başka yerlere koştu, başka yerlere gitti. Baktınız ki yok, sevdiğinizi kaybedeceksiniz. O yüzden her şeyden vazgeçtiniz. Dünya malı dünyada kalır dediniz ve artık saf bir şekilde niyetinizi dile getirdiniz ve dile getirdikten sonra kardeşlerim sade bir nikahla, sonrasında da Allah'ın izniyle güzel bir mevlütle dünya evine giriyorsunuz. Ve etrafınızda sizin lafınızı, dedikodunuzu eden insanlar çok olacak. Onlara da kesinlikle bakmayın. Sallayın gitsin. İnsanlar çok konuşur ama boş konuşur. Kimin ne dediği bu dönemde sizin umurunuzda olmasın. Ailenizin içerisinde kilo problemi yaşayan biri var mı? Bir bayan. Orta boylarda ama maalesef ki kilosu çok arkadaşlar. Böyle bayağı bir sanki stresten mi yemiş, sıkıntıdan mı yemiş, dertten kederden mi yemiş bilmiyorum ama bir kilo problemi var ve bu kişinin tez vakitte zayıflaması gerekiyor. Çünkü bu kilo problemi yüzünden eşiyle arası bayağı bir bayağı bir açılmış. Zaten günübirlik evlerinde hengame de eksik olmuyor sevgili Kova ve yükselen Kova burcu kardeşlerim. Siz bu kişiye destek olacaksınız. Öyle ya da böyle destek olacaksınız. Bu kişinin yanında olacaksınız. Gitmesi gereken doktora siz götüreceksiniz. Detaylı bir araştırma yapacaksınız. Ve sonrasında bu kişi yavaş yavaş, bir kere de değil, yavaş yavaş sağlığına kavuşacaktır sevgili kovalar. Onun haricinde uzun ama temiz ferahlı bir yolunuz var. Uzun arkadaşlar. Bu yol öyle ya da böyle değil, uzun. Bakın kaç yaşında olursanız olsun bir eğitim mücadelesine girmişsiniz. Bir eğitim savaşına girmişsiniz ve istiyorsunuz ki bazı şeyler güzel olsun. Evet olacaktır ama siz dikkat edin arkadaşlar. Dikkat edin. Kaş yapayım derken göz çıkarmayın. Bazı insanlar, bazı kişiler sizin hayatınızda size zarar verebilirler arkadaşlar. Kesinlikle siz bu insanlara muamma göstermeyin. Aksi takdirde üzülen siz olursunuz sevgili kovalar. Onun haricinde Bir şey var hayatınızda arkadaşlar. Kötü giden bir şey var. İyi değil. Bu bir kötülük. Sanki birisi sizin arkanızdan iş çeviriyor arkadaşlar. Ama siz bunun farkında değilsiniz. Bunun farkına varacaksınız. Sonrasında bu kişiyle bütün ilişkinizi koparacaksınız. Sebep ne olursa olsun, yani bu kişiyi artık hayatınızdan çıkartıyorsunuz sevgili Kova burcu kardeşlerim. Çıkartıyorsunuz ya. İyiler kalsın, kötüler gitsin arkadaşlar. Yani şu sıkıntıya bakın kardeşler. Neyin sıkıntısı böyle? Neye sıkıntı ettiniz? İnşallah hepsi dökülür, sizler de ferahlarsınız. Vallahi gayret ediyorum dökülsün diye ama dökülecek mi? Dur bakalım. Dur bakalım kardeşler. Vallahi %90'ını döktük galiba. Vallahi mücadeleniz sayesinde. Arkadaşlar bu da sizin tabağınızın içidir. Sizler de benimle beraber görün. Şimdi ben size şöyle bir şey söyleyeyim. Kocaman bir tane balığınız var. Bu kısmetli bir balık. İsminin içinde V harfi ya da soy isminin içinde V harfi, belki de baş harfidir, bilemedim. Bu kişi sizinle bir el sıkışacak. Ama siz bu işinizi kimseye söylemeyeceksiniz. Özellikle bu hafta sanki böyle var ya, sır kapısı olacaksınız, sır küpü olacaksınız. Her şey içinizde kalacak, kimseye anlatmayacaksınız. Şimdi bu paraya ulaşmak için uzun zamandan beri bir mücadele ediyordunuz. Bir mücadele veriyordunuz. Ve sonunda Allah'ın izniyle artık siz anladınız ki birilerine bir şey anlatınca, birilerine bir şey olunca göze ve nazara geliyorsunuz. İşleriniz tepe taklak oluyor. Şimdi işleriniz tepe taklak olmasın diye ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bu balığa ulaşmak için bu kişiyle el sıkışacaksınız. El sıkıştıktan sonra artık yönünüzü değiştireceksiniz. Sizin hayatınızda arkanızdan iş çeviren insanlar var. Öncelikle bunları bir çıkartacaksınız. Kime sırrınızı söylediniz? Siz arkanızı döndünüz, hop bomba gibi yayıldı. Bunun da ipini çekeceksiniz. Yani demem o ki artık kimseyle işiniz olmayacak. Bir ev telaşı var. Bir ev dizme, yeni bir eve taşınma, yeni bir ev alma, inşaatlı bir evi temizleme gibi de olabilir arkadaşlarım. Sonuçta anahtarlık bir durum var. Bu iş yine size düşüyor. Bu hafta bunun için harıl harıl mücadele edeceksiniz. Yatar vaziyette hasta ama yatar vaziyette olan bir kadın var. Bu bayağı bir yaşını başına almış bir kadın. Bunun yanına sürekli gidip geleceksiniz. Belki akrabanız bile değil, hiçbir şeyiniz değil. Belki komşunuzdur. Bakın yatıyor ama bir şeylere ihtiyacı var arkadaşlar. Siz bu dönemde gideceksiniz, bu kişiye destek olacaksınız sevgili Kova ve yükselen Kova burcu kardeşlerim. Destek olacaksınız ya. Bu kişinin yanında duracaksınız. Yani maddi olarak olmasa bile manevi olarak bu kişiye destek olacaksınız sevgili kovalar. Hayır duası da alıyorsunuz biliyor musunuz arkadaşlar? Çok hayır duası alıyorsunuz. Gerek ananızdan, gerek babanızdan, Gerek kardeşlerinizden, gerek çalıştığınız iş yerinden o kadar dürüstçe çalışıyorsunuz. İşinize o kadar dört elle sarılmışsınız ki gerçekten çok hayır duaları alıyorsunuz. Bir de arkadaşlar terazi burcu tanıdığınız var mı? Eğer varsa bu kişiyle ipler kopuyor. Bu kişiyi hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Bir kelimesi yüzünden, bir cümlesi yüzünden, yaptığı bir hareket yüzünden bu kişi hayatınızdan çıkartıyorsunuz. Çünkü bakıyorsunuz ki size zarar veriyor. Zarar verdikçe veriyor, verdikçe veriyor. Ne yapacaksınız bu kişi? Hayatınızdan toptan fiyatına perakende satış hesabı çıkartacaksınız. Olacak, bitecek. Canlar, ciğerler, kurbanlar. Bugünlük de benden bu kadar arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Bir sonraki burç yorumunda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.